Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosunda daha birlikteyiz. Bugün bol sürprizli ve heyecan dolu bir içerikle karşınızdayım. Sürprizlerim var demiştim arkadaşlar ve o gün sonunda geldi. Peki nedir bu sürprizler? Açıklıyorum hemen arkadaşlar. 1. Brawl Pass Plus satın aldım arkadaşlar. Ve Brawl Pass Plus'ı sonuna kadar bitirdim. Ama hiçbir kutuyu açmadım. Görüyorsunuz ekranlarda. Hep beraber bu heyecanı yaşayacağız ve bunları açacağım teker teker. Bakalım star hediyelerinden neler çıkacak. Bunu videonun içerisinde göreceğiz. İkinci sürprizim, daha önce biriktirdiğim kredilerle arkadaşlar efsanevi bir karakter alıyorum. Onun da şimdi söylemiyorum. Videonun içerisinde onu da göreceksiniz arkadaşlar bu sürprizi. Yani yeni bir karakter ve efsanevi bir karakter. Zaten birçoğunuz anlamışsınızdır herhalde. Üçüncü sürprizim yine Brawl Pass Plus'tan bir adet garanti karakter geliyor. Bu var. Onu göreceksiniz videonun içerisinde. Yani bir efsanevi olmak üzere iki karakter garanti arkadaşlar. Yine 30.000 kupaya ulaştığım için arkadaşlar kupa yolundan da bir adet efsanevi star hediyesi açacağım. Onu da yine videonun içerisinde göreceğiz. Bakalım ne çıkacak. Şimdi nereden başlıyoruz? Önce şu 30.000 kupa yolundaki efsanevi star hediyesini açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Açıyoruz. Basıyorum. Haydi bakalım. Hadi hayırlısı. Kostüm geliyor galiba. Oo, şahane. Ve Brawl Pass Plus'ı açıyorum arkadaşlar. Sırayla 1000 mücevherle başlıyoruz. Bir tane oyuncu rozeti. Bir kredi, 100 kredi. Yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar kedi kit geliyor. Evet. Kedi kitin gelmesine az kaldı. Hemen 100 mücevher daha. 1000 altın daha. 1500 altın daha. Bu altınlar işime çok yarayacak arkadaşlar. Kedi kiti maxlamayı düşünüyorum. Bir yeni rozet. 100 tane daha geliyor ve yaklaştık arkadaşlar kedi kiti almaya. 100 mücevher. 10 elmas aldık. Bir rozet daha. Bu güç puanları da çok işime yarayacak. Yine kediyi maxlamak için.
1500 güç puanı. 100 mücevher daha. 100 kredi daha aldık. 2900 olduk. Bir rozet daha. Hızlı açalım. 100 kredi daha geldi. 3000 olduk. Şu rozetleri açalım. Şimdi star hediyelerini en sona bırakacağım. O yüzden şu mücevheri alalım. 1000 altın. Bir tane sprey. 100 kredi daha geliyor. 3100 oldu. Hadi kedi kit. Şimdi burayı da sonra açacağım. Açalım bunu. Hızlıca şu elmasları alalım. Rozetleri alalım. Kredilerimiz yetecek mi? Şu an hiç hesaplamadım, bakalım. 3300. 100 tane daha. 3300, 3400. Plus olduğu için 10 elmas daha. 1000 altın. Hızlıca ödülleri alıyoruz. 10 elmas. Elmaslar da bayağı birikiyor. 122 oldu. Yani kredilerimiz yetmezse elmastan takviye yapacağız artık. Çok iyi. Yeni oyuncu simgesi var bir tane. Sıradan. Ve kedi kit 3500 olduk. Buradan da bir kostüm gelecek. Onu da sonra alacağız. Bayağı bir altınımız oldu bu arada. Alttan da açmadığımız krediler var. Onları unutmuşuz. Onları da açalım. Evet, şuradan. 100 tane buradan geliyor. 3600. 3700 sanırsam yetiyor arkadaşlar. Ve geldi. İşte beklediğim an. Çok istediğim bir karakterdi bu. Kedi Kit istiyordum. Sonunda Kedi Kit'i aldım. Bir karakter seçecektik. İkinci karakterimizi alalım. Bakalım. Evet, ücretsiz olarak bir Mandy var. Mace var destansı. Pearl var. Ben kendi tercihim tabii. Pearl'ü almak istiyorum.
Ve ikinci garanti karakterimiz de geldi arkadaşlar. Yeni savaşçımız Pearl. Kendisi destansı. Destansı karakterlerin de bu arada 21 oldu. Güzel. Şimdi bir kostüm vardı ileride. Onu açalım bir saniye. Şurada. Evet. Bu da şirin bir kostüm. Harika. Bir kostüm daha var galiba. Aynı kostümü. Yine bu sefer daha farklı bir rengi. Bu da güzel, şirin. Ve bunu en son alalım. Birinci oyuncu unvanı. Ya da şimdi alalım. Evet, yeni oyuncu unvanımız birinci. Açmadığımız star hediyeleri. Bakalım buradan da bir karakter çıkartabilirsek çok mutlu olurum. Şu an iki karakter cepte ve star hediyelerini hızlıca açalım. Destansı. Oo, iyi başlangıç yaptık. Karakter gelmeyecek sanırsam. Evet. Katlayıcı geldi. Oho, yine destansı.
Epic.
Ne geliyor? Bir tane rozet geldi. Açmaya devam ediyoruz. Destansı. Destansı, destansı güzel. Ama yine gelmeyecek. Galiba evet. Bir tane daha açıyoruz. Hadi be kardeşim.
Rare.
Yok. 50 altın. Bir karakter daha istiyorum lütfen.
Rare.
Gelmeyecek. Bir sonraki star hediyemizi açalım.
Rare.
Ender ender görmekten artık midemiz bulandı. Hadi.
Rare.
Bir karakter daha kardeş. Süper Ender.
Super rare.
Ne geliyor? Güç puanı. Bir tane daha açalım.
Rare.
Gelmeyecek. Hadi.
Rare.
Ulan Supercell. Hadi. Ender Ender. Gına geldi artık. Bir tane daha.
Rare.
Yuh. 1000 altınımızı alalım. Süper Ender. Hadi bir karakter. Bir tane be.
Hızlı açıyoruz. Destansı. Bak. Lütfen bu sefer gelsin artık.
Epic.
Epic dedi. Ah be. Bir tane daha açalım. Destansı. Bugün baya destansı star hediyeleri açıyoruz ama ya be kardeşim be.
Epic.
Yine.
Super rare.
Hadi. Yuh diyorum sana. Sonuna yaklaşıyoruz. Oo. Evet, sonuncusu efsaneviydi galiba. Hadi bakayım buradan efsanevi zaten gelmeyecek. Bütün efsanevi karakterlerim var ama belki yeni bir karakter kostüm geldi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Belle'nin ama değişik, güzel, hoşuma gitti. Bir de rozeti geldi. Şimdi arkadaşlar son 4 tane kaldı. Açalım.
Rare.
Bir karakter daha gelseydi süper olacaktı ama. Ama olsun, yine de iki tane karakter garantili bir video içeriğimiz oldu.
Rare.
Kostümlerimiz oldu. Bunlar da çok güzeldi. Aha! Bir destansı. Hadi son dakika bir tane aç. Ah be. Şimdi son süper star hediyemizi açıyoruz. Hadi kardeş.
Super rare.
Ve 100 altın. Gerçekten heyecan dolu, sürprizlerle dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizden ricam arkadaşlar, lütfen 1000 abone olmam için desteklerinizi bekliyorum. Bu yüzden lütfen abone olun ve beğeni yapın. Abone olan veya olmayan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Şunu söylemeden bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Videolarımın %90'ı abone olmayan kişiler tarafından izleniyor. Onun için lütfen bu abone olmayıp da izleyen arkadaşlardan çok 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 rica ediyorum. Lütfen lütfen abone olun. Hemen videonun sağ altında veya ilgili yerinde bir abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Bu kadar basit lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum.